Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Hemen başlayacağız şimdi. Tabi yer varsa oyunda. Çıkmayayım. Şöyle bakalım. Hadi. Neden olmuyor ya? Arkadaşlar olmuyor. Hadi ya oğlum hadi. Ya bu ne? Yok abi ve yeniden diyeceğim. Böyle yeniden şimdi. Hadi. Ya oğlum sana. Herhalde internet yok. E var. Arkadaşlar 2 dakika bekler misiniz? Şimdi videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, oyunu yeniden başlatacağım. Şimdi başlattım. Hadi ol ya, hadi hadi. Online. Ya yine mi ya? Arkadaşlar olmuyor. Bir bekler misiniz? Ya. Başka bir oyun mu oynasak? Bak bunu yapacakmışım. Benim kafam karıştı. Tamam. Ondan olmuyor arkadaşlar. Anladım. Tamam. Şimdi oynayabiliriz hemen. Başlayabiliriz. Hadi ya. Bir saat bekliyoruz. İlerlemiyor ki ha. Online. Hadi ya. Online. Arkadaşlar başka bir oyuna geçeceğiz hemen. Brawl Stars'a geçelim. Brawl Stars oynayacağız.
Bekleyin 2 dakika. Durduracağım videoyu. Tamam arkadaşlar, başlattım videoyu. İnşallah bunda da olur ama. Hadi bunda bari ol ya. Hadi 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 hadi.
First we shoot, then we loot.
Heh. Bakın en çok kupam. Ay en çok şeyim kupam 19.000. Ay evet 19.115. Ama şu an 18.736. Evet şöyle. Arkadaşlar şimdi buradan bakalım. Ha, mega kutu var. Açalım hemen. Ben daha yeni grip çıktı ama bakalım karakter çıkacak mı? 5 yazdı. Çıkmayacak. Allah. Bakın şu an benim 42 karakterim var. Grif çıktı bana. Lan.
Flower.
Ama ne güzel, ne zaman Sprout çıktı? Ana.
Oh yeah, just keep buying.
Şöyle yan hesabımı göstereyim size. Bakın bu. 11 karakterim var. Daha yeni açtım bu hesap çünkü. Yani oynamıyordum, bir ay oldu. Kulüp yok yani. 1200 kupayım arkadaşlar burada. Şimdi hemen karakterimi seçip oyuna girelim. Grip seçeceğim.
Another day, another dollar.
Dur bir kostümlere bakayım biraz. Arkadaşlar var benim arkadaşım. Bunu aldı, beyaz Crow. Ben de eskiden almıştım. 1256 mı? Oh shit man. Neyse.
Şimdi hemen biz kutuları da açalım. Ben kutu biriktirdim birkaç tane. Kaç tane biriktirmişim? Bakayım. Bir tane. Oo. Bakalım. Şu anda kaç tane kutu var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hayır, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Açalım hemen. Şöyle. Bir kez. Ve 59. Bu. Ama direkt çık. Aa, keşke karakter çıksaydı. Bakalım. Çıkmadı. Oğlum bir çık ya. Hiç çıkmadı karakter. 50. Yok, yine çıkmadı. Hadi en sonu bunu bırakalım. Açtım. Ve hiçbir şey çıkmadı. Evet. Aksesuar çıktı sadece. Ne?
Bam, bam, here comes Pam!
Ben başka bir şey demiyorum vallahi. 3000 liram kaldı ya. 16 var, şunu alacaktım bakın. Arkadaşlar bir bekleyin. Egzersiz tam kısacağım. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Neyse. Tamam, biz oyunumuza başlayalım hemen.
How may I help you?
Bir Mortis. Oha lan, Griff çok güzel.
Oh, I have the money. Don't worry. I'll be
Ya! 0. 10. bile olursam 0.
Only the best deals.
Tek hesaplaşma oynayalım. Arkadaşlar bu arada ben hastaydım.
Another day, another dollar.
Hastaydım yani. Böyle düşmüştüm. Dilim kanamıştı. Yani birkaç gün aşağıda oynayamamıştım. Yani çok yürüyemiyordum arkadaşlar. Ondan bugün futbol videosu gelecek. Ondan ben birkaç gündür video çekemiyorum. Bunu size söyleyeyim.
Everything is fine. Sweet smell of success.
Ben normalde tabii atacaktım. GTA bugün akşam belki gelir ama. Bakın gelir demiyorum. Belki.
Are you browsing or buying?
Çok iyi. Hadi ortada ben varım. Gelsin birisi. Düştüğümden doları.
You can't spell refund without fun.
Ya konuşamadım arkadaşlar. İşte düştüğümden dolayı ben aşağı inemedim yani yürüyemiyordum çok.
That's coming up for
Şöyle bir vurayım. İki vuruşta ölecek. Hey gel. Gel gel gel. Gel küçük küçük gel. Gel küçük.
I knew I could do it. Don't touch the merchandise.
Çok fena. Yenemez ki. 10 kupa hemen alalım hızlı. Oo.
Another day, another dollar.
Ben daha 1000 kupa kasmam lazım. Bakın bu da benim arkadaşım Eren. 27.000 kupa. 47 karakteri var. Sandy'si var. Leon'u var. Amber'ı var. Sonra benim gibi Griff'i var. En iyi karakterleri. Milan diye biri. Eren Rıza. O da Eren. Şampiyon Rıza. Bu da Eren. Memo. Bu da Memo. Zaten videolarda görüyorsunuz. Şampiyon Eren. Bu da Eren. Fatma Nur. Lisa. Lisa ne ya? Poyraz.
Tomar 753 Harun. Arkadaş. Kuzenim arkadaşlar Leon'u var. Bir de Lou. Bakalım kulübü kelepçeler. Bu ne oğlum? 76 kişi. Bir tane kulübe girmiş. Harun kaçıncı? 15. Ben girsem 3. olurum. Bir de arkadaşlardan Yusuf'u biliyorsunuz Kumdan Kale videosundan. Şöyle Yusuf'a gelelim biz. Ahmet. Kaan. Bakın. Kaan'ı biliyorsunuz. İki video çıktı. Hem shorts, bir de ben o dışarıdan atladığım videoda böyle vardı. Bir de şeyde çıktı. Kumdan Kale videosunda K9X'ye benim arkadaşım bir yıldır girmiyor. Bir yıldır 100 gün. Spike'ı var çocuğun. Hem de kaç kupada? 2000. Yusuf'u göstereyim şöyle. Yusuf. Memo Kral. Memo'yu bilirsiniz. Ona Byron çıktı. Ben Tomar 753. Yusuf. 7 gün önce girmiş. 14 karakterle. O lan Colette ile neydi lan bu karakterin ismi? Gale. Gale. Ana. Dur ben size Ahmet'i göstereyim. Ahmet. Yusuf'un kardeşi. Hayır, bu Ahmet değil, başka. Bu Ahmet değil. Ahmet kaç kupaydı ya? 1700 falandı. Terminator 1'e bak, bu Ahmet değil tabi. Lan! Ahmet birinci mi olmuş? Ben girersem kimse beni geçemez burada. Tomar 753 bu kim? Bu kim lan? Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.